Bugünkü deneyimizde e, karıştırmanın çözünme hızına etkisini beraber inceleyeceğiz. İki bardağa da aynı miktarda su bırakacağım. İkisine de altmış milim su ekliyorum. altmış milim. İkisine de ben şeker ekleyeceğim. Birer kaşık. Bir tanesini karıştıracağım, diğerini karıştırmayacağım. Bu sayede neyi görmüş olacağım? Karışımın, karıştırmanın etkisini görecek miyim? Evet. Evet, bakalım. Bakın su biraz çeşme suyu olduğu için ne yapıyor? Daha geç. Hani normal sıcak su olmuş olsaydı, bak sıcak su da getirdim ben. Sıcak suyla da deneyeceğiz. Evet gençler, bakın. Bundaki şeker eridi. Bunda şeker kalmadı. Ha, bunda ise şeker hala var. Şimdi size soruyorum. Buradaki benim bağımsız, benim yaptığım neydi? Bağımsız değişken. Ben ne yaptım?
Karıştırma.
Birisini karıştırdım, diğerini karıştırmadım. O zaman benim bağımsız değişkenim karıştırmak. Bağımlı değişkenim burada neyi gördük? Karıştırdığımın daha çabuk çözüneceğini. Kontrol edilen değişken ise e, deneyimizde ortak kullanılanlar. Bunlar nedir? altmış milim su, birer kaşık şeker.